Selam, naber? Ben Buse Gül ve kanalıma hoş geldin. Bugün sana beden dilimiz biz istemeden bize ne anlatır, ne demek ister onlardan bahsedeceğim. Bu konuyla alakalı birçok kitap okudum. Ben bu vücut dili işine bayağı takıntılıyımdır <laughs> küçüklüğümden beri. Bir insan bana baktığında ne demek ister veya bir insan ben ona bir şey söylediğimde ne tepki vermek ister, bunlara çok merak saldım küçüklüğümden beri. Umarım bu videoda izlediğin hareketler bir şekilde aklında kalır ve bir şekilde karşındaki sana bir hareket yaptığında hım evet bunu bu videoda görmüştüm dersin. Eğer beğenirseniz bu videonun devamını da çekmeyi düşünüyorum. Şimdi size bahsetmem gereken 4 tane vücut dili var. Hadi başlayalım o zaman. İlki, özgüvenimiz azaldığında veya kendimize karşı endişeler hissettiğimizde genelde burnumuz ve çenemiz düşer. Bu nasıl olur? Mesela özgüvensiz hissettiğimde kötü yorumlara <laughs> karşı, bana karşı şöyle, yani yüzünüzü de bir biçimde düşürüyorsunuz. Ama özgüvenli hissettiğinizde yüzünüz direkt yükselir, burnunuz havaya kalkar ve çeneniz de öne bakar. Genelde özgüvenli olduğumuzda böyle dururuz. Çenemiz dışarı çıkar ve burnumuz havaya kalkar. Burun havaya kalkma terimi de buradan gelmektedir. Burnu havaya kalktı. Bak, burnu havaya kalktı derler genelde. Biliriz yani bunu. O da budur. Bu bakış özgüvenimiz tavan ve kendimize güvenimiz var demektir. Bu aklınızda bulunsun. Eğer karşınızdakiler beden dilini okumayı biliyorlarsa benim gibi, yani yüzünüz düşük, çeneniz altta ve burnunuz aşağı bakıyorsa büyük ihtimalle o sıralar sizin modunuzun düşük olduğunu ve eğer sizi sevmeyen insanlarsa üstünüze hangi şekilde gelebileceklerini iyi biliyorlardır. Bunu unutmayın. Gelelim üçüncü vereceğim beden diline. <laughs> Eğer karşınızdaki yakın dostunuz, arkadaşınızsa başı yana eğip <laughs> gülebiliyorsanız böyle, baş illa böyle sağa veya sola yatıyorsa ya falan böyle konuşuluyorsa demek ki dost canlısınız ve yanınızda olduğunuz ve çevrenizde olduğunuz kişileri kendinize samimi buluyorsunuz demektir. Eğer yanınızdaki sizin gerçek arkadaşınızsa gülüşüne dikkat edin. Demek ki böyle gülüyorsa <laughs> size güveniyor, sizi seviyor demektir. Bu samimiyet belirtisidir. Gelelim dördüncü ve son taktiğimize. Gözlerin bu şekilde bloke edilip yok edilmesi, tam bu şekilde. Anlıyorsunuzdur demek istediğimi. Bu olmalar illa çevrenizde görmüşsünüzdür. Gözü yok sayma. Gözünüzü böyle istemsiz bir şekilde bloke ediyorsanız ya bulunduğunuz ortamdan çok şaşkınsınız ya çok güvensizsiniz ya da o ortamda bulunmak istemiyorsunuz demektir. Yani tüm <laughs> olumsuzluklara çıkıyor bu işaret. Hiçbir şekilde olumlu bir hareket değildir bu. Aklınızda bulunsun. Eğer gösterdiğim bu hareketleri beğendiyseniz ve daha fazlasını göstermemi istiyorsanız lütfen yorum bırakın ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öptüm. <laughs> Görüşürüz.